Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine faktöriyel, asal ve aralarında asal sayıların ikinci testiyle devam ediyoruz. A ve N birer doğal sayıdır diyor. Bakın bu iki tane eşitlik verilmiş. Olduğuna göre bu ifadenin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Hemen soruya bakınca arkadaşlar burada n ve a sayısının çok büyük doğal sayılar olmayacağı belli değil mi? Örnek verelim. Mesela n eşittir 5 olmuş olsa ne olacak? 5 faktöriyelin faktöriyeli eşittir 5'e eşit olur mu? 5 faktöriyel zaten 120. 120'nin bir daha faktöriyelini aldığım zaman arkadaşlar bu sayının zaten 5'e eşit olma şansı yok. Daha büyük sayı aldığım zaman, 6 aldığım zaman daha da büyüyecek. Daha da büyüyecek arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Biraz daha küçük sayılarla 5'ten küçük sayıları deneyeceğiz. Hatta burada 3 faktöriyelin bile üstünde sayıları hiç denememek lazım. Bak 3 faktöriyel bile demiş olsak 3 faktöriyelin faktöriyeli eşittir 3. 3 faktöriyel 6, 6 faktöriyel 720. 723'e eşit olmaz. Bakın 3 bile olmadı. Biz doğal sayı diyor ya, hemen bir sıfırdan başlayalım. N eşittir mesela 0 desek 0 faktöriyel nedir arkadaşlar? 1'dir değil mi? 1 faktöriyel de 1'e eşittir. 1 eşittir. Bakın n yerine 0 demiştim ya. 1 faktöriyel 1'dir. 1 eşit değildir 0. Demek ki n 0 olmuyor arkadaşlar. N yerine ben 1 diyeyim. N eşittir 1 için diyeyim. N 1 olduğu zaman 1 faktöriyel faktöriyel eşittir ne olacak? 1 olacak. 1 faktöriyel 1, 1 faktöriyel yine 1, 1 eşittir 1 olduğundan dolayı n demek ki arkadaşlar 1 olabilir. Peki n eşittir 2 için deneyelim. 2 faktöriyelin faktöriyeli eşittir acaba 2 mi? 2 faktöriyel 2, 2 faktöriyel yine 2 olduğundan dolayı 2 eşittir 2 oluyor. Bu eşitlik yine sağlanıyor. Demek ki n 2 de oluyor. 3 faktöriyel dediğimiz zaman zaten sağlamadığını görmüştük değil mi? N değerimiz 1 ile 2 olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi A'ya bakalım. A için değerlendirelim bir de. Şöyle rengimizi değiştirelim. A yine küçükten başlayalım arkadaşlar. A eşittir. Mesela yine sıfırdan başlayalım. Değil mi? En küçük sıfırdan başlayalım. A faktöriyel yani 0 faktöriyelin faktöriyeli eşittir 0 artı 1 mi acaba? 0 faktöriyel 1. 1 faktöriyel 1. 1 eşittir 1 olduğundan dolayı A demek ki 0 oluyormuş. A eşittir 1 için değerlendirelim. 1 faktöriyelin faktöriyeli eşittir 1 artı 1. 1 faktöriyel 1, 1 faktöriyel 1, 1 eşit değildir 2 olduğundan sağlamıyor. A yerine ben 2 yazdığım zaman ne olacak? Burası 2 olacak. Sol taraf 2 olacak. Sağ tarafta 3 olduğundan dolayı yine sağlamaz. A yerine ben zaten 3 ve 3'ten daha büyük sayıları yazdığım zaman zaten hiç sağlamayacak arkadaşlar. A demek ki sadece ne oluyormuş? A 0 oluyormuş. O zaman burada yerine yazacak olursam A yerine 0 yazıyorum. 0 faktöriyel artı n'imiz için 2 tane değer vardı. Neydi? Birincisi 1'di. Birincisi 2 idi arkadaşlar. 1 yazalım. 1 faktöriyel eşittir ne oldu? 1 artı 1'den 2. 2 faktöriyel de 2. Şimdi A zaten 0'dı. N yerine bir de 2 yazacağım zaman ne olacak? Burası 2. 2 faktöriyel. 0 faktöriyel 1. 1 artı 2'den 3. 3 faktöriyel de 6. İkisini topladığım zaman arkadaşlar ne geliyor? 8 gelmiş oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim ikinci soruya. A, B ve C pozitif tam sayılardır diyor. 3A sayısı ile 4B sayısı aralarında asaldır. Ne demek ki aralarında asal? Demek ki 3A sayısıyla 4B sayısı birbiriyle sadeleşemeyecek. Yine 7B sayısı ile 5C sayısı da aralarında asalmış. Bunlar da sadeleşemeyecek. Bu bilgilere göre A, B ve C sayıları yerine yazılabilecek sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi olabilir dediği için biz ne yapacağız? Mesela hani şöyle deneyebilirsiniz. Mesela E şıkkından başlayarak denediniz. A yerine ben ne yapsam? 12 alsam şimdi. A yerine 12 alsam. Burası ne olacak arkadaşlar? 36 olacak değil mi? 3 çarpı 12'den. B yerine de bakın 10 aldığım zaman 10 aldığım zaman ne olacak? 4 çarpı 10'dan 40. Bunlar sadeleşiyor. Sadeleştiği zaman arkadaşlar aralarında asal olma şansı yok. Mesela E'yi eledik. Tamam mı? D'ye bakalım. A'yı 15 alayım. 15 çarpı 3'ten ne gelecek arkadaşlar? 45 gelecek. B'yi de 28 aldım. 28 çarpı 4'ten 112 geldi. Bunların zaten ortak bir böleni yok değil mi? Biri tek, biri bakın çift sayı. Bu 3'ün karesi çarpı 5 ya. Bu da 16 çarpı 7 112 yapar. Bu da 2 üzeri 4 çarpı 7 olduğundan dolayı bakın hiçbir ortak çarpanı zaten yok arkadaşlar. Aralarında asal olabilir. Tamam. Buraya bakalım. Buraya bakalım. 7 çarpı ben B'yi 10 olarak aldım ya. 28 olarak aldım ya. Onu da asal çarpanlarına ayırarak yazayım. 28'i. 2'nin karesi çarpı değil mi? Kaç oluyor? 7 mi oluyor? Evet. Bununla C sayısı. Şimdi C sayısı da arkadaşlar 15. 15 olarak alalım bakalım. 5 çarpı 15'i de 3 çarpı 5 olarak yazacak olursam bakın burası 2'nin karesi çarpı 7'nin karesi. Burası da 3 çarpı 5'in karesi. Hiçbir ortak asal çarpanı yok arkadaşlar. O zaman bu olabilirmiş. Bakın D şıkkı uygun oluyor. Tamam mı? Şimdi bu şıklardan deneme yöntemiydi. Tabi bunu bu şekilde değil de arkadaşlar biraz daha matematiksel işlem yaparak da yapabiliriz. Değil mi? Şimdi şöyle bir tablo şeklinde yapalım. Tablo şeklinde yapalım. İkinci yolumuz olsun. Şöyle. Hatta ABC şeklinde yazmaya Tamam, bu şekilde yapalım. Neyse. Şimdi 3A ile 4B aralarında asal olacak ya arkadaşlar. Demek ki bakın bu A 4'ün A'da 4 çarpanı olmaması lazım. 4 çarpanı olmayacak. Olmaması lazım. Ya olursa ne olur? Sadeleşir birbiriyle. Aynı zamanda bakın B de 3'ün katı olmayacak. Niye? Olursa birbiriyle sadeleşir, aralarında asal olmaz. Demek ki B'de ne olmayacak? 3 olmayacak arkadaşlar. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar bakın B burada 5'in katı olamaz. B 5'in katı da olamıyormuş. Şöyle yaptım. C de arkadaşlar çapraz şekilde 7 olamaz. C de 7 olamaz. Değil mi? Buna göre bakın A'ya bakalım. A 4'ün katı olmayacaktı ya zaten. A 4'ün katı olmayacaksa bakın bu 4'ün katı zaten bu olamaz. Bakın hatta çift sayı olduğundan dolayı arkadaşlar bakın çift sayı olamaz aslında değil mi? Çünkü A burada 4 değil 2 bile olmuş olsa bakın buradaki 4 ile bölündüğü için sadeleştiği için çift de olamaz. Çift olanları bakın ben direkt eleyecek olursam zaten E'yi de elerim. Sadece ne kalır? B ve D şıkları kalır arkadaşlar. Şimdi B ne olacaktı? 3 ile 5'in katı olmayacaktı. Buraya bakıyorum B 3 ile 5'in katı değil ikisinde de. C'ye bakıyorum 7'nin katı olmayacak değil mi? 7'nin katı olmayacak. Bakın C burada 7'nin katı olduğundan dolayı 14. O yüzden bu şıkkı da elerim. Tamam mı? Doğru cevabımız yine buradan D şıkkı gelmiş olur. Bence güzel bir soruydu. Orijinal bir soru yani. Yıldızlayalım. Tamam. Tekrar edersiniz bunları. Gelelim 3. soruya. X A faktöriyel çarpı B faktöriyelmiş. Y de buna eşitmiş arkadaşlar. Y büyüktür X olduğuna göre diyor. O zaman Y dediğimiz bu. B artı 1 faktöriyel çarpı A eksi 1 faktöriyel. Küçüktür. X'i yazıyorum şimdi. A faktöriyel çarpı B faktöriyel. Büyük küçüğün cinsinden yazacak olursam arkadaşlar B artı 1 çarpı B faktöriyel çarpı bakın burası A eksi 1 kalsın. Büyük olan çünkü şu olduğu için A çarpı A eksi 1 faktöriyel çarpı B faktöriyel. Değil mi arkadaşlar? Şimdi faktöriyelli ifadeler bakın pozitif ifadeler olacak ya. O yüzden ben burada sadeleştirme işlemi yaparım. Sadeleştirme işlemi yaptığım zaman buradaki eşitsizlik yön değiştirmez. Niye? Pozitif olduğunu biliyorum. Eğer negatif olsaydı sadeleştirme işlemini yine yapardım ama bu sefer eşitsizliğimiz yön değiştirdi. Tamam mı? Bakın bu önemli. Evet. O zaman ne kaldı arkadaşlar? Şimdi buradaki A eksi 1 A eksi 1'ler de gider değil mi? Bak şu A eksi 1 faktöriyel. Bunu unutmayalım. Şöyle bunlar gitmiş oldu. Sol tarafta ne kaldı? B artı 1 kaldı. Sağ tarafta da A kalmış oldu. B artı 1 küçüktür. A ifadesi gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın bu da C şıkkında mevcut. Tamam. Geldik 4'e.
AB uzunluğu 7 faktöriyel demiş. Tamam. EF uzunluğu 6 faktöriyel demiş. Aldım notumu. ABCD ve EFCG birer kare olmak koşuluyla diyor. O zaman burası 7 faktöriyel, 7 faktöriyel, 6 faktöriyel, 6 faktöriyel, 6 faktöriyel. Şurası da 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel olur, değil mi? Evet, tamamı 7 faktöriyel ya. 6 faktöriyel çıkardığım zaman BE uzunluğunu bulmuş olurum. Tamam. Bu çerçeveyi çevreleyen kurdelanın uzunluğu x santim olduğuna göre x hangisi ile kalansız bölünemez diyor. Bakın arkadaşlar, bunun uzunluğunu hesaplayacak olursam ben o zaman bakın şurada 7 faktöriyellerden kaç tane var? 3 tane var. Değil mi? 3 tane var. 3 tane 7 faktöriyel. 6 faktöriyellere de bakacak olursam 6, 6, 3 tane 6 faktöriyel de burada var. Artı 3 tane 6 faktöriyel. Artı çevresini hesaplamak için bir de şu BE uzunluğunu da hesaplamak lazım. O da 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyeldi. Öyle değil mi? Evet. Şimdi bunların hepsini 6 faktöriyel cinsinden yazacak olursam küçük olanın 7 çarpı 6 faktöriyel artı 3 çarpı 6 faktöriyel artı 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. 6 faktöriyel ortak parantezine alıyorum. 3 çarpı 7 kaldı. Burada 21 artı 3 artı 7 eksi 1 kalmış oldu. 6 faktöriyel çarpı 24, 6 daha 30 gelmiş oldu. Değil mi? X hangisiyle kalansız bölünemez diyor ya. Yani bu x sayımızdı bizim. Bakın şimdi 16'da 4 tane 2 olması lazım. Öyle değil mi? 16'da 4 tane 2. 4 tane 2 burada var mıdır? Bir tane zaten burada var. Bunun içinde de 4 tane yok mu arkadaşlar? 6'nın içinde kaç tane 2 çarpanı olduğuna bakacak olursam 3 tane burada. Bir daha 2'ye bölünüyor. Bakın bir tane de burada, 4 tane burada. Bir tane de burada 5 tane var zaten. Bize 4 tane lazımdı. Bu bölünür o zaman. 25 olması için 2 tane 5 çarpanı olması lazım. Bir tane 5 çarpanı zaten bu 30'un içinde var. Bu 6 faktöriyelin içinde de zaten 6 çarpı 5 çarpı diye gidiyoruz ya. 5 çarpı bir tane de burada var. 2 tane 5 çarpanı olduğundan 25'e de bölünür. 27'ye bakalım. 3 tane 3 olması lazım. Burada zaten bir tane 3 burada var. Değil mi? 30'un içinde bir tane 3 var. 6 faktöriyelin içinde de kaç tane 3 olduğuna bakmak için arkadaşlar ne yapacağım? Böleceğim. Bir daha bölünmez. 2 tane burada. Bir tane de 30'un içinde vardı. 3 tane yine var. Bu da olmaz. Bakın 5 tane 2 olması lazım. Az önce 2'leri bulmuştuk. 3 tane burada. Bir tane burada. 4. Bir tane de 30'un içinde vardı. 5 tane 2 var arkadaşlar. 5 tane 2 var en fazla zaten. 6 tane olmadığından dolayı. Bakın doğru cevabımız E şıkkı. Tamam. Geldik 5. soruya. A, B, C, D, E ve F sayıları birden büyük ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Tamam. Demek ki maksimum 9'a kadar gideceğiz. Yukarıdaki şekilde verilen 3 çemberden her birinin üzerinde yazılı olan sayıların çarpımının 5 faktöriyel sayısına eşit olduğu biliniyor diyor. Demek ki bakın mesela şuradaki çember, Şöyle. Şuradaki çemberin üzerindeki sayılar hangisi? A, B, C, D. Şöyle A çarpı B çarpı C çarpı D. Bakın bunlar 5 faktöriyele eşitmiş. Hepsi 5 faktöriyele eşit ya. Bakın bunun üzerindeki harfler hangisi? A çarpı B çarpı E. A çarpı B çarpı E. Bakın son olarak da şunun üzerindeki harfler hangisi? A çarpı D çarpı F olacak değil mi? Bunların hepsi ne arkadaşlar? 5 faktöriyel eşittir. 5 faktöriyel de 120 değil mi? Evet. Arkadaşlar zaten bunların hepsi birbirinden farklı olacak ya. Birbirinden farklı olacak. O zaman bakın zaten 5 faktöriyel demek 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 değil mi? Evet. Burada zaten 4 tane rakam var ya. Birden farklı olacak. Bu zaten olmayacak. O zaman şu mecbur otomatikmen şu 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 A çarpı B çarpı C çarpı D olmuş olacak değil mi? Şimdi A bütün hepsinde ortak olduğundan dolayı arkadaşlar bu A'ya ne vereyim ben? 5 vereyim değil mi? Niye? Çünkü 120 çarpanın içerisinde kesinlikle ama kesinlikle 5 çarpanı olmak zorunda. Bunlara 4, 3, 2 diyeyim ki tabi bunların yerleri de değişebilir arkadaşlar. İlla B'ye 4, C'ye 3, D'ye 2 gelecek diye bir şart yok. Bunların sırası değişebilir ama şimdi gidişata göre oynama yapacağız. Burada B'ye 5 demiştim zaten. A'ya 5 demiştim pardon. B'ye de 4 demiştim. 120 olması için 5 kere 4 20. O zaman ne kalması lazım? E'ye de 6 kalması lazım. Değil mi? Evet. A'ya zaten 5 demiştim. D'ye 2 demiştim. 5 kere 2 10 yapar. F'ye 12 gelir ki biz rakamdan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu olmadı. Değil mi? Evet. Bakın bu olmadı. Şöyle şuraya F diyelim. O zaman şu D'nin yerini değiştireyim ben arkadaşlar. Şu D'yi ben biraz yükselttiğim zaman burada A'nın yerini değiştirmeyelim. D'nin değerini yükselttiğim zaman o zaman F'nin değeri azalmış olacak. Buna 3 diyeyim. O zaman şurada da 2 ile 3'ün yerini değiştireyim arkadaşlar. Bu 2 olsun. Bu da 3 olmuş olsun. Buna 3 desem 5 kere 3 15. 15'te 8'i çarparsam 120 yapar. Tamam. Bize zaten hangisi olabilir demediğinden dolayı arkadaşlar bunu tutturduk. Hepsi 120 oldu. Hepsi birbirinden farklı oldu. Birden de büyük olmuş oldu. Sıkıntı yok o zaman. C'ye ne dedim ben? Bakın 2 dedim. E'ye ne dedim arkadaşlar? E'ye bakın burada 6 dedim. F'ye ne dedim? F'ye de en son 8 demiştik. Bunların toplamı da ne geliyor? 16 geldiğinden dolayı doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Gelelim 6. soruya. Bakın bu ifade verilmiş. Olduğuna göre x yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. 120'den küçük faktöriyelli sayı neydi arkadaşlar? Mesela ne olabilir? 0 olabilir. Değil mi? 1 faktöriyel 125'ten büyük. 2 faktöriyel 3 faktöriyel, 4 faktöriyel ve son olarak 5 faktöriyel. 6 faktöriyel dediğim zaman 720 olduğundan dolayı 720 125'ten büyüktür değil mi? Küçük değildir. O zaman bunları biz ne diyelim? Deneyelim. X doğal sayıları diyor ya, x önce 0 olursa bu eşitlik sağlanır. 1 olursa sağlanır, 2 olursa sağlanır, 3 olursa sağlanır mı? 3 dediğim zaman 3 faktöriyel 6. Bu da ne yapar? 6 faktöriyel yapar sonrasında. 6 faktöriyel 720 olduğundan dolayı 3 sağlamıyor arkadaşlar. Sağlayan demek ki 0, 1, 2 olduğundan dolayı bakın bunların da toplamını mı istiyor? Evet, bunların da toplamını istediğinden dolayı 2, 1 daha ne geliyor? 3 gelmiş oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Tamam. Geldik 7. soruya. Yukarıdaki tabloda A, B ve C asal sayıları verilmiştir diyor. Evet. Bunlar asalmış yani. Evet, bunlar asalmış. Şimdi asal da burada şurası nasıl asal? Burası 3'ün katı. 3 çarpı n artı 9 ya. Yani 3'ün katı. 3'ün şimdi 2 katını alsam 6 asal değil. 3 katını alsam asal değil. 3'ün 1 katı sadece 3'ün kendisi asal değil mi? O zaman arkadaşlar şu çarpanın ne olması lazım? 1 olması lazım. Haliyle n artı 9 eşittir 1 ise n'nin buradan eksi 8 olması lazım. Eksi 8 olduğu zaman a ne oluyor arkadaşlar? Eksi 8 artı 10'dan burası 2 oluyor. Eksi 8 yazdığım zaman burası 3 oluyor. Eksi 8 yazdığım zaman c de 3 olmuş oluyor. Bakalım a artı b 2 artı 3 5. Bu asal. 2a artı c ne yapıyor? 4 artı 3'ten 7 gelmiş oluyor. Bakın bu da asal. 2a yani 4 artı b. B de 3 olduğundan dolayı bakın bu da asal. B artı c 3 artı 3'ten şurası 6 geldi. 6 eksi 2'den 4. Bakın bu asal sayı değil. E'ye bakalım. A ile B'yi topladım. 5 eksi 3. Bu da 2 olduğundan dolayı bu da asal arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın D şıkkı. Bence burada bu güzel soru. Fena soru değil. Burada n'i değerini bulmak önemliydi arkadaşlar. Tamam mı? Şu yorumu yapabilmek önemli. Geldik 8. soruya. X bölü 3, Y bölü 3 ve X artı Y bölü 3 farklı asal sayılardır diyor. O zaman bu 3'e bölünecekse ben X'e 3A diyeyim. Y'ye 3B diyeyim. O zaman ne olacak arkadaşlar? 3A bölü 3'ten ne olacak? A gelmiş olacak. Buradan 3B bölü 3'ten B gelmiş olacak. Bunlar asal olmuş olacak arkadaşlar. Asal. Bu da asal. Şu da asal olacak. Yani 3A artı 3B bölü 3. Yani 3'e böldüğüm zaman burası da ne gelecek? A artı B gelecek. Yani A artı B de ne olacakmış arkadaşlar? Asal olacakmış. Tamam.
Buna göre diyor ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. X çarpı Y asal sayı değildir diyor. Bakalım. Şimdi x dediğimiz ne burada? 3a. Y dediğimiz ne? 3b. Bunları çarptığım zaman 9 çarpı a çarpı b. Şimdi a ile b asal olduğundan dolayı arkadaşlar bu 9'un katı olmuş oluyor. Yani mesela buraya 2, buraya 3 vermiş olsam ya asal sayı vereceğim ya arkadaşlar. Her halükarda bu 9'un katı olmuş olacak. 9 zaten 9 ve 9'un katı zaten asal değil. Bu birinci öncül doğru. Doğru değil mi? Bize de zaten her zaman doğrudur diyor. X çarpı y asal sayı değildir demiş. Bu doğru. Evet. Şimdi ikinci öncüle bakalım. X yerine 3a, y yerine 3b yazacak olursam 9a kare artı 9b kare bölü 9. Buradan da a kare artı b kare gelmiş olur. Bu asal sayı mı arkadaşlar? Her zaman. Bu asal sayı mı? Buna bir bakalım. Şimdi a ve b asal sayı ya arkadaşlar. Ben eğer bir aksine örnek verebilirsem bunun toplamının asal olmadığına dair bu olayı ne yaparız? Çözeriz. Değil mi arkadaşlar? Hangi değeri verebiliriz mesela? Şöyle yani aslında şimdi mesela tek asalları verdiğim zaman bir tek asal sayı zaten çift ya. Yani çift olan asal sayı sadece 2 ya arkadaşlar. İki tane tek sayı vermiş olsam bak tek sayının karesi tek olmuş olacak yine. Tek sayının karesi yine tek olmuş olacak. Tekle tekin toplamı çift olmuş olacak. Haliyle bunun zaten çift olması için bir kere sonucun 2 olması lazım. Değil mi? Bunun 2 olması mümkün değil ki. Buraya A asal olacak. B de asal olmuş olacak. Bunlar arkadaşlar zaten en düşük asal sayımız 2 olduğu için bak bunun bir tanesine bile 2 vermiş olsam 2'nin karesinden 4 yapar değil mi? Yani bu sonucun 2'ye eşit olma şansı yok. Haliyle bu sonucun çift olma şansı da yok arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Bunun asal olmadığını aslında söylemiş olduk. Değil mi? Umarım anlatabilmişimdir ne demek istediğimi. Şimdi üçüncü öncüle bakalım. X eksi y bölü x yerine 3a alıyorum. Y yerine 3b alıyorum. Bölü 3. Buradan sadeleştirirsem 3'leri a eksi b gelmiş olur. Bu asal sayıdır diyor. Bunun asal olmadığını görmek çok kolay zaten. Birine 2, ötekine de mesela 3 dediğim zaman 2 eksi 3 ne olacak arkadaşlar? Eksi 1 olacak. Eksi 1 asal olmadığından dolayı bakın bu da yanlış. Demek ki arkadaşlar birinci öncülümüz doğru. Tamam mı? Doğru cevabımız A şıkkı. Gelelim 9. soruya. 11 tane ardışık sayının çarpımından oluşan bir sayıda. Tamam, 11 tane. O zaman ortancaya x diyeyim. Sağ taraftaki x artı 1, sol taraftakine x eksi 1. Bu şekilde demek daha mantıklıydı değil mi? Bakın bunlar çarpım durumunda olacağı için bunları parantez içinde yazalım. X artı 2 ve ne olacak? X eksi 2. Bu şekilde hep yazmayalım arkadaşlar. Bu ortanca sayı olduğu için 11 tane var. 5 tane sağda, 5 tane de solda olması lazım. En son nereye kadar gider? X artı 5 olması lazım. Bu da en son nereye kadar gider? X eksi 5 olması lazım. Değil mi? Tamam. Çarpanlardan her biri 7 azaltıldığında 7 azaltırsam bakın ben burayı ne olacak? X eksi 12 olacak.
Burası ne olacak? 7 azalttığım zaman x eksi 9, x eksi 8, x eksi 7, işte x artı x eksi 6, x eksi 5, nokta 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 x eksi 2 olmuş olacak. Değil mi en son? Tamam. Bu yeni oluşan çarpım diyor arkadaşlar k faktöriyel sayısına eşit oluyormuş. Bu k faktöriyel oluyormuş. Ne diyorsa onu yaptım ya. Başka bir şey yapmadım. Buna göre ilk durumdaki ardışık çarpanlardan en büyüğünün, yani şunun alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? En küçük sayımız bizim şurada bu değil mi? Evet. Buradan yola çıkacağım. Niye? Çünkü faktöriyel sayıda arkadaşlar bizim en küçük sayımız kaç? 1 olacak. O zaman bakın bu x eksi 12 bir kere 1'e eşit olabilir. Buradan x buradan ne gelir? 13 olur. Peki ben x eksi 12 eşittir 2'ye eşit olmuş olsa, x de buradan 14 olmuş olsa bu çarpımın sonucunda herhangi bir değişiklik olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü örnek verelim. Mesela 5 faktöriyel dedim. 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 değil mi? Bunun sonucu da 120 değil mi? Evet. Ben şimdi peki buradaki 1'i iptal etmiş olsam arkadaşlar. 2'den başlatmış olsaydım. 2'den başlatmış olsaydım. Bunun sonucu, bunun çarpımının sonucu yine 120 olmaz mı? Evet. O yüzden bakın bir değişiklik olmuyor, tamam mı? Yani ben bunu 1'den başlatmayla 2'den başlatmak arasında bir fark olmuyor. Çünkü bir burada çarpmanın etkisiz elemanı olduğundan dolayı burada iki farklı değerden bahsedebiliriz. Kaldı ki zaten alabileceği değerler toplamı diyor ya. O yüzden zaten iki ihtimal olduğundan dolayı arkadaşlar bu şekilde sorulmuş. Haliyle x buradan x artı 5 ne olacak? X yerine 13 yazdığım zaman bir değerimiz 18 olacak. 14 yazdığım zaman da 19 olacak. Bunun değerler toplamı da 18 ile 19'un toplamı 37 olduğundan dolayı doğru cevabımız B şıkkı. Bence fena soru değil arkadaşlar. Buna bir yıldız atalım. Tamam. Evet. Geldik 10. soruya. Ali Hoca öğrencilerine faktöriyel kavramını anlattığı dersin sonunda ismini orijinal olarak belirlediği ve sembolünü i olarak seçtiği x sayısının orijinaline örnek vermiş. X, i demiş. Ne yapmış? Kendisinden başlamış ve x tane sayının çarpımı olarak yazmış arkadaşlar. Örneğin 4 faktöriyel 4'ten başlamış, 4 tane sayı yazmış. 2i de nasıl 2'den başlamış, 2 tane sayı yazmış arkadaşlar. Bir fazla şeklinde artırmış. Tamam. O zaman şunu hemen nasıl yazabilirim ben? Bu 6 faktöriyel ya. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olarak yazdım. 3i'de ne olacak? 3'ten başlayacak. 4, 5. 3 tane yazacağım değil mi? Niye? 3'ten başlayacağım. Birer artıracağım. Buradaki 3 olduğu için 3 tane sayı yazdım. Artı 5i'yi de nasıl yazarım? 5'ten başlayacağım. Birer artıracağım. 5 tane sayı yazacağım. 5 tane sayı oldu. Bölü 7 faktöriyel. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 artı xi sayısı eşittir 75 arkadaşlar. Buradaki sadeleştirmeleri bir yapalım. 3, 4, 5. Burada da 3, 4, 5 gitti. 6 kere 2'den ne geldi? Burası 12 geldi. Artı 7 6 7 6 5 gitti. 7 6 5 gitti arkadaşlar. Buradan bunlar 4'leri 2 sadeleştirdim. Burada da ne kaldı? 3 kalmış oldu. 3 artı x i değil mi bu? Bunu şurada faktöriyel yazmışız da. X i. Evet. X i eşittir eşittir. Ne oldu? 75 oldu. Buradan x i de ne oldu arkadaşlar? Öbür tarafa atarsam 60 oldu. X buradan ne olabilir? Bakın x çarpı da tahmin edelim burada. Daha kolay. Şıklara da bakınca zaten sayılar küçük. X bakın burada 3 olmuş olsa 3 çarpı 4 çarpı 5 60'a eşit oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. O yüzden bakın doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 11. ve son sorumuza. A ve B doğal sayı olmak üzere A faktöriyel sayısında 3 asal çarpan, B faktöriyel sayısında 4 asal çarpan bulunmaktadır diyor. X eşittir B faktöriyel bölü A faktöriyel olduğuna göre x kaç farklı değer alabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinde 3 tane asal çarpan olacak ya. Normalde ne olur arkadaşlar? Asal çarpanları şöyle sırayla yazacak olursam 2, 3. A mesela 2 faktöriyel olsa şöyle yapalım. Daha iyi anlaşılsın. A 2 olmuş olsa. Şimdi o zaman bu 2 faktöriyel olur. Bu 2 faktöriyelin içerisinde 3 tane asal çarpan var mı? Yok. Sadece ne var? 2 var arkadaşlar. Ben 3 tane olmasını istiyorum. Ben şimdi A 3 olsa bu 3 faktöriyel olur. Bunun içerisinde arkadaşlar 1 çarpı 2 çarpı 3 şeklinde alıyoruz ya. 2 tane asal çarpan olmuş oldu. 2 ve 3. Ben 3 tane olmasını istiyorum. 4 dediğim zaman 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 ya. Yani yine 2'ler ve 3'ler gelmiş olacak. Yine 2 tane olacak. Demek ki arkadaşlar ben 5 faktöriyel diyebilirim. Mesela A'ya 5 faktöriyel desem. Bunun içerisinde bakın 2'ler var. Değil mi? 2'ler var. Nasıl buluyoruz 2'leri? Şöyle bölüyorduk ya. 2 kere var. 2'ye böldüm. 3 tane 2 var. Bak 3 tane 2 var. Efendim 3'ler var mı? Var. Kaç tane var? Bir tane var. Bir tane 3 var. 5 zaten kendisi. 5'e böldüğüm zaman bir tane var. Bir tane var. Değil mi? Yani bu şekilde yazılabiliyor arkadaşlar. Tamam. 3 tane asal çarpanım benim burada oldu mu? Oldu. Ben şimdi tabii 5 faktöriyel olursa daha büyük olmaz mı? 6 faktöriyel desem arkadaşlar yine yeni bir asal eklenmemiş olur değil mi? Evet, 6 da olabilir. Mesela 7 faktöriyel desem 2, 3, 5 gelir. Bir de 7 oluyor arkadaşlar. Bir de 7 asal geliyor. 3 tane olmuyor. 4 tane olmuş oluyor değil mi? Demek ki A 5 ya da 6 olacakmış. Evet, A 5 ya da 6 olacak. Şöyle yazalım.
5 veya 6. Tamam. B faktöriyele bakalım. Bu sefer 4 tane olacak ya. 4 tane olduğu zaman arkadaşlar bakın bir de 7 gelmesi lazım. 2, 3, efendim hatta şöyle yazalım. B ne olur? 7 tane gelmesi için mesela 7'den başlaması lazım değil mi? Bir kere en az 7'den başlayacak. 8 olsa yeni bir asal gelmez. 9 olsa yeni bir asal gelmez. 10 olsa yeni bir asal gelmez. 11 olursa 11 asal olduğundan dolayı arkadaşlar 11 faktöriyelin içinde ne olacak? Hem 2, 3, 5, 7, 4 tane olmuş oluyor. 11 olursa bir de 11 eklenmiş oluyor. Yani 5 tane oluyor arkadaşlar. Demek ki en son nereye kadar gidiyor? 10'a kadar gidiyor. Yani 4 tane değer almış oluyor. Öyle değil mi? Şimdi A 2 tane değer almış oluyor. B de 4 tane değer almış oluyor. Ben şimdi bunları mesela bölmüş olsam, mesela A'ya 7 faktöriyel desem x eşittir 7 faktöriyel bölü şimdi B'ye 7 için A'ya 5 için desem bu 5 faktöriyel. Bunlar ne oluyor arkadaşlar? 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazarım. 5 faktöriyeller gider. 7 çarpı 6'dan ne gelir? 42 gelmiş olur. Mesela 8 için desem 8 faktöriyel bölü 5 faktöriyelden yine x'in farklı bir değeri gelir. 42'den farklı bir değeri gelir arkadaşlar. 9 için desem yine bu değerden farklı gelecek arkadaşlar. Değil mi? Yani bu şekilde aslında 4 çarpı 2'den toplamda 8 farklı değer gelmiş olur. Değil mi? Mesela yani şöyle deniyorum. Nasıl bulduk dersek hemen 7 için denedik. Değil mi? A'da 5 olma durumunu, 8'e 5 durumunu değerlendirdim. 9'a 5 durumunu değerlendirdim. 10'a 5 durumunu değerlendirdim. Bir de 7 B7 A6 iken, B işte 8 A6 iken, B9 A6 iken, B10 A6 iken değerlendirdik. Tabi burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Bu tehlikeli bir soru değil ama şöyle x kaç farklı değerler. Hani bazı öyle soruları kurgularlar ki arkadaşlar. Şimdi sen bu değerleri işte A'nın 2 tane değeri var. B'nin 4 tane değeri var. 4 çarpı 2'den 8 yaparsan yanlış olabilir. Bazen işte dediğim gibi öyle bir kurgularlar ki soruyu 2 tane aynı değeri çıkmış olur x'in. O zaman ne olacak? 8 yerine belki 7 olması gerekecek. Tamam mı? O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bu soru için demedim tabii ki. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.